Neredesin Alparslan?
Amca yoldayım. Sen vardın mı?
Evet.
Geliyorum amca. Amca ben gelmeden girme istersen.
Merhaba. Nedim burada mı?
Sana ne? Niye soruyorsun?
Kabahat bendeki merhaba dedim. Nedim nerede?
Üst katta.
Kimi arıyordun Nedim? Hangi façalı dayım bu?
Amca?
Al bunun elini kolunu bağla. Götürüyoruz. Bu da bende kalsın.
Tefo. Ekip içeride mi oğlum?
Haber bekliyorlar Tekin abi.
Behzat burada mı Tefo?
Yok babam, içeri hiçbir sivil araç giriş yapmadı.
Ne dedi lan bu şimdi? Behzat da bizim taktiği kullanarak mı içeri girmiş? Bunu mu dedi?
Yok babam, Behzat'ın nereden aklına gelsin de bizim taktiği kullansın?
Sivrilerden kim var içeride?
Küçük kardeşler içeride reis.
Enişte.
Efendim İlyas?
Çocuklara haber ver, içeride sıkmaya başlasınlar. Ama Ziya'ya karışmasınlar. Ya abime sözüm vardı. Behzat burada yoksa Ziya'yı alıp götüreceğim.
Uşaklar, karşınızda bizi görene kadar sıka sıka gidin. Sıka sıka gidin.
İlyas, şüphelerinde haklı çıkmış gibisin.
Yine de bir gözümle göreyim de.
Gel. Gel. Adın ne senin?
Ziya.
Ziya. Ziya, Behzat nerede Behzat?
Hangi Behzat?
Hangi Behzat? Sen benimle gel. Gel sen benimle, ben sana yolda uzun uzun anlatacağım Behzat'ın kim olduğunu. Alo abi.
Ne oldu, adamını bulabildin mi?
Abi haklıymışsın. Behzat burada değil ama Sivrilerden Ziya denilen bir herif var. Nereye emrediyorsan oraya getireceğim şimdi. Hurşit sen ne yaptın sanıyorsun?
İlyas bunun konuşacağı yok. Boşuna kendimize yük etmeyelim diye vurdum onu da.
Abi duydun değil mi? Bak burada yanımda gönderdiğin Hurşit diye bir adam var. Bu Ziya'nın yük olacağını düşündüğü için abi. Anladın artık gerisini sen.
Boş ver şimdi Ziya'yı. Bu Behzat. Ünal'ın oraya gitmiş. Biz de gidiyoruz, sen de oraya gel.
Gidiyoruz derken?
Alparslan'la beraberiz.
Tamam abi. Alparslan ha.
Ne olmuş İlyas?
Vallahi onu sana soracağım artık. Fahri abi, abim Hurşit'le seni benim yanımda gönderdiğine göre demek ki sen biliyorsun.
Ben nereden bileceğim İlyas? Orada sivri namına kim varsa İlyas'ın getirmesine gerek yok. Siz vurun dedi.
İlyas, ben diyorum ki...
Sen hiçbir şey söyleme. Sen hiçbir şey söyleme Hurşit. Keza sen bir şey söylemek için biraz geç kaldın.
İlyas, ben gelmiyorum. Ayrıca bu mallar için verdiğim elli bin doları da Tekin'den kesiyorum. Yürü lan Tekin.
Nasıl yani baba?
Amca sen Hurşit abi ne ara organize ettin?
Sen gömleğini fondötenle ruj lekesine bularken Alparslan Bey.
Niye kızıyorsun ki amca? Gecikmek için bundan daha iyi bahanem ne olsun?
Sahtekar.